Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft'tayız ve Minecraft'ta size bir bölüm tanıtacağım. Sizin de böyle bir şeyler varsa yoruma yazın ki ben onu yapayım. Söyleyeyim, ben onu internetten araştırıp yaparım. Bu bölüm Redstone bölümü. Redstone'la her şeyi yapacağım. İşte burada kemik tozlarıyla bir şey yaptım. Bunları. Kemik tozları bitmemiş miydi bunun içinde? Ana hala duruyor. En son bitmişti. Ondan sonra burada bir masa var. Tabi belli olmuyor. Şaka şaka, belli oluyor zaten. Böyle yapınca açılıyor. Hadi canım dediniz değil mi? Böyle yaptım. Ondan sonra böyle yap. Konuşamadım. Böyle yaptım nedir ya? Görüyorsunuz işte. Aslında çok kolay. Size şimdi sistemi göstereyim. Şunları bir kırayım. Hatta dur. Ben sistemi açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Sistem bu. Bu kadar. Redstone'ları döşüyorsunuz böyle etrafa. Redstone pistonları böyle koyup üstüne de bunları böyle. Bunu da böyle. Tabi isterseniz bunları. Şuraya da yapabilirdim de masaya uzak kalacaktı. Tabi çaprazında olduğu için. Böyle. Az önce oralarda slab vardı. Basamak. Oralar öyle olunca gözükmüyordu redstone'lar. Ama aha. Aha, bala bak. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Yan dönüyor. Koltuklar yan dönüyor. Slab'ler vardı, gözükmüyordu. Tabi buraya neden slab koyduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle. Şöyle slab'leri koymuştum. Niye böyle uğraşıyorum ki? Direkt şöyle koy. Aa, altta kalıyor. Slab'leri böyle... Bir dakika, böyle miydi ya? Böyle böyleydi. Böyle slab'leri böyle koyuyordum. Ya doğrusu koymuştum. Gözükmüyordu. Hepsi böyle yer gibiydi redstone. Tabi redstone burada gözüküyordu, o ayrı. Böyle yapınca açılıyordu. Böyle yapınca kapanıyordu. Burada da bir tane zırh yeri var. Benim üstümde mi? Evet. Şöyle çıkaralım. Giy onu. Giy onu. Düzenli çıkacak.
Arkadaşlar bunu ben şey gibi, deli gibi uğraşarak yaptım. Aslında bilerek uğraştım. Çünkü arkadaşlar öbür türlü yapınca daha da bastığın anda geliyordu. Ama bunda öyle değil. Bunda birkaç salise falan sürüyor. Salise dedim, bir saniye falan sürüyor galiba. Saymadım. Şöyle. Şuna geçelim. Tıkladım. Bir saniye sonra geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama öbür türlüsünü yapalım bir. Düzelteyim ben şunu bir. Çabuk çabuk çabuk. Gel, çabuk olmasına gerek yok. Boş ver. Çabuk olma. Şöyle. Hem malzemeleri de görürsünüz kolay halini. İstediğiniz basınç plakasını alın. Sonra fırlatıcı alacaksınız. Başka neydi? Redstone olmazsa olmaz. Bu kadardı sanki. Ya bir de blok. Herhangi bir blok. Ben bunu kullanacağım. Siz istediğiniz blok kullanabilirsiniz. Bu kolay hali arkadaşlar. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bu kolay hali ama bunu daha çabuk giyebiliyorsunuz. Şöyle arkalarına şöyle bunu koyuyoruz. Şöyle. Şöyle yap. Şöyle değil de böyle yapalım. Çünkü daha kolay olsun. Neye öyle konuştuğum hakkında hiçbir fikrim yok. Eğlence be. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle tekrar zırhımızı çıkaralım. Evet. Koyalım. Bu kolay hali. Aralarında bir fark yoksa var ya, o sistemi kırarım. Tekrar şeye dönelim. Video. Hı? Ha doğru. Evet, onu unuttum. Bir de arkadaşlar repair almamız lazım. Yani yenileyici. Ne böyle de yaparım. Şöyle arkadaşlar. Çünkü bunu böyle yapmamız lazım. Yoksa nedense basınç plakası tek bir şeyde yapıyor. Bir daha yapmamız lazım. Mecbur. Bunu unuttum. Şöyle.
Repair yenileyecek enerjiyi ve daha çok yayacak. Şimdi giriyorum. Aralarında bir fark var mı? Bilmiyorum. Ya boş ver. Bu kadar. Bir de şöyle bir şey yapmıştım. Videonun başında göstermiştim ama bir daha göstereyim. Bu sefer daha kolayını. Daha kolayını dediğim işte şunları kır. Ya bunları kırmakla kim uğraşacak? Ben bunları <laughs> alayım aynısını. Redstone falan. Ne var? Şey yok. Şartel. Gel bakalım. Fidan yok. Fidan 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 burada değil. Nerede nerede? Şu meşe. Meşeleri kullanın arkadaşlar. Çünkü meşeler daha çabuk büyüyor. Büyüyor değil de yan yana büyüyorlar. Kemik tozu. Nerede? Hemen aynısını yapalım. Şu bir tane koyuyoruz. Şöyle uzattık. Şimdi şöyle ya da geriden. Şimdi burayı yakıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Şöyle. Bu sesten nefret ediyorum. At içine. Tam 32 32 olsun. Şöyle. Gerçi onu bağlamak nasıl çalışacak değil mi? Şimdi çoğu arkadaşımız bunu biliyordur. İçine koymadık. Bunu içine koymadık. Uğraştırma beni. 5 dakikalık videoya 5 dakikalık video 9 dakika oldu ya. Bas. Arkadaşlar bu böyle ezan okunuyor. Aziz Allah. Aziz Allah. Büyümedi yala. Bozuk bozuk. Bitmedi değil mi? İçindeki bitmiş.
İlla bana gel bir 64'lüğü koy diyor. Ah. Büyüteceksin mi onu? Hep böyle arkadaşlar. Ve bunu niye koydum hakkında <laughs> bilmiyorum. Hakkında diyecektim de demedim. Aslında dedim. Ama neyse, kafam yandı. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu biliyorum. Gerçi 10 dakika oldu, onun kısası. Çünkü size video yetiştirmek zorundayım. Bundan sonra sen benim atım ol. Thank you. Niye zıplıyor? Şu zırh. Nerede? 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 Burada. Gel lan buraya. Taklacı. Selim abi yandı. Ay. Bozuk bozuk. Evet. Atımız da hayırlı uğurlu olsun. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda böyle oldu. Sistem yapmamı istiyorsanız yoruma yazın. Şu şu sistemi yap. Ben de onu yaparım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.